Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün köfte tarifiyle karşınızdayım. Köftem güzel olmuyor, köftem tutmuyor ya da köfte yapmayı bilmiyorum diyorsanız eğer bu tarifimi sonuna kadar izleyin. Harika bir köfte olacak. Siz de çok kolaylıkla, keyifle bu köfteyi evinizde yapabileceksiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, videomu sonuna kadar izlemenizi ve videomu beğenmenizi özellikle rica ederek tarifime başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun için yedi yüz elli gram kadar orta yağlı döş kıymam var danadan. Dün lahmacun yapmıştım. Lahmacun tarifinde iki yüz elli gramını kullanmıştım. Siz bir kilodan da yapabilirsiniz. yedi yüz elli gram kıymaya yaklaşık e, yarım ekmek koyuyorum. Arkadaşlar bu bir püf noktası. Bu çok ekmekle yapılan bir köfte değil. Çok leziz, aynı hazır köfteler gibi olacak. Çok ekmek koymayın. Ekmeğimiz hazır. Kıymamızın üzerine atıyorum. Dediğim gibi bu fazla ekmek almayacak. Bu köftenin bütün lezzeti, sırrı, güzelliği az ekmekli olmasında ve soğanın posasını değil suyunu kullanmamızda. Şimdi küçük boy bir soğanım var. Çok büyük değil. dört diş de sarımsağım var. Bunu da rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdiğimiz soğan ve sarımsakları bir rendeden suyunu çıkarıyoruz. Bunun posasını kullanmayacağız bu sefer. Suyunu kullanacağız. Hazır köfteciler, İnegöl köfte, Sultanahmet köftesi yapanlar aynen bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Püf noktası bu. Soğanın sadece suyunu kullanıyorlar. Bu bir püf noktası. Soğanın posasını kullanmıyorlar. Çok az ekmek yok denecek kadar ve suyuyla kıymayı, eti çürütüp uzun süre bekleterek nefis köfteler elde ediyorlar arkadaşlar. O sakız gibi kıvamın sebebi bu. İyice soğanın ve sarımsağın suyunu süzüyoruz. Posayı asla kullanmayacağız. Sıktığımız soğanın suyunu kıymamızın üzerine ilave ediyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, posa kullanılmayacak. Bir buçuk çay kaşığı kadar tuzum var. Bir buçuk çay kaşığı karabiberim. iki çay kaşığı da kimyon. Bir çay kaşığı kekik. Bütün baharatlarım bu. Bir yemek kaşığı kadar yoğurt. Bir adet yumurtam var. Onu da kırıyorum.
iki yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Kıymam çok yağlı değildi. Zeytinyağı koymam çok daha lezzetli bir köfte çıkarabilir ortaya. Şimdi bu köftemizi güzelce yoğuruyoruz. Yoğurmak çok önemli. Uzun süre yoğuracağız ve dinlendireceğiz. Arkadaşlar ben köftemi çok güzel yoğurdum bir beş on dakika kadar. Şimdi bunu güzelce dövüyorum. Bu köfteyi ben çok önemli, ünlü bir Sultanahmet köftecisi markasının ustasından dinledim arkadaşlar. Bu köfteyi bir gün buzdolabında dinlendireceğim. Sakız gibi, et gibi bir köfte olacak. Bu bildiğimiz anne köftelerinden değil, farklı bir köfte olacak. Bunun sırrı içine çok ekmek girmemesi, soğanın ve sarımsağının sadece suyunun konması ve çok iyi yoğrulması. İyice de dinlendirilmesi. Şimdi ben bu köfteyi dolabıma alıyorum. Bir saat sonra çıkarıp biraz daha yoğuracağım. Ondan sonra da bir gün boyunca bekleteceğim. Yarın da köfteme şekil verip sizlere göstereceğim arkadaşlar nasıl harika bir köfte olduğunu. Evet, bir gün sabredeceğiz. Görüşmek üzere. Evet, köftem tam bir gün bir akşam buzdolabında bekledi arkadaşlar. Nefis bir şekilde soğan suyuyla kıymalarım bütünleşti ve çürüdü etimiz. Çürüdü lafını yanlış anlamayın. Ee, olgunlaştı, pişti manasında söylüyorum. Şimdi son bir iki daha böyle yoğurup şekil vereceğiz köftelerimize arkadaşlar. Köftemizi yapmak istediğimiz büyüklüğe göre bir parçayı elimize alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Avucumuzun içinde bastırıyoruz ve köfte şeklini veriyoruz arkadaşlar. Çok kalın olmayan, ince olmayan bir şekilde. Nefis bir köfte oldu hakikaten. Köfteler pişerken e, etin yağı biraz eridiği zaman küçülecektir. Bunu göz önüne alarak yapın köfte büyüklüğünüzü. Bütün köfte kıymalarımıza bu şekil vereceğiz ve sonra pişirmeye başlayacağız. Harika köftelerimiz hazır. yedi yüz elli gram e, yarım yağlı kıymadan tam yirmi sekiz adet köftem çıktı. Ve müthiş kokuyor, çok lezzetli oldu. Şimdi pişirmeye geçelim, bir de pişmiş halini görelim. Benim böyle bir döküm tavam var arkadaşlar. Bu döküm tavayı ocağıma aldım. Ocağımın altını yaktım.
Tavamız ısınmaya başladı. Elimizi bir on saniye kadar üzerinde tutup ısıyı hissediyoruz ve köftelerimizi dizmeye başlıyoruz. Döküm tava, eğer imkanınız varsa almanızı tavsiye ediyorum olmayanlara. Çünkü gerçekten tam bir mangal ızgara lezzeti kokusu veriyor. Ben çok seviyorum şahsen, özellikle bu tarz ızgara yemeklerde. Evet, pişirmeye başlıyoruz. Cızırtılar geldi. İyice ısınsın tavamız. Köfteler çok sık döndürülerek pişirilir arkadaşlar. Mis gibi kokular çıkıyor. Köftelerimizi sürekli çevirerek pişiriyoruz. Bu arada iki domatesimi de koydum. Dumanlar çıkıyor. Köfteler nefis oldu. Köftelerimiz pişti. Sulu sulu yumuşacık nefis köfteler oldu. Yanına böyle bir domates pişirdim ben. Köfteye çok güzel eşlik eder. Bir de geçen hafta kışlık domates sos pişirmiştim ben. Biraz acılı. Bu sos da köftenin yanında mükemmel gidiyor arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. O videomu eğer izlerseniz bu sosu yapabilirsiniz. Köftemizi bu sosa bandırarak yemek gerçekten çok keyifli. Umarım siz de denersiniz evinizde ve bana hak verirsiniz. Bu güzel lezzetleri damağınızda hissedersiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim seslerini açmayı lütfen unutmayın. Sosyal medyanızda videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın.